Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hocanız. Sizlerle 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders çalışmalarımıza devam ediyoruz ve bu videomuzun konusu metinler, metinlerin sınıflandırılması. Temel bir konu arkadaşlar, çünkü bundan sonraki süreçte burada başlık olarak göreceğimiz türleri daha ayrıntılı bir şekilde sırasıyla göreceğiz. Bu nedenle metinlerin sınıflandırılması tablosunu dikkatli bir şekilde dinleyiniz lütfen. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle metin nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Dil aracılığıyla bir araya getirilmiş anlamlı kelimeler ya da cümleler topluluğuna biz metin diyoruz arkadaşlar. Yani bir araya getirdiğiniz anlamlı kelimeler ya da cümleler topluluğu arkadaşlar bir metindir. Bir cümleden de oluşabilir bir metin, binlerce cümleden de oluşabilir. Ancak arkadaşlar insanın kendini ifade etme gücünün gelişmesi, çeşitli tarzlarda ve konularda oluşan yazıların artmasıyla birlikte metinlerin bir sınıflandırılması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Yani birçok konuda birçok şekilde metinler yazılıyor. Dolayısıyla biz kafa karışıklığı olmasın diye bu metinleri çeşitli başlıklar altında sınıflandırıyoruz. Edebiyatta bu sınıflandırma yaparken edebi eserlerin biçimlerine, amacına, teknik özelliklerine ve konularına bakmaktayız. Bu şekilde bir sınıflandırma yapıyoruz ve ortaya türler çıkıyor. Yani metin türleri. Metinler genel anlamda iki başlıkla sınıflandırılır. Bir, edebi metinler yani sanat metinleri. İki, öğretici metinler. Şimdi metinlerin sınıflandırılması tablosu karşımıza gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle 1 sanat metinleri, 2 öğretici metinler olarak biz metinleri ayırıyoruz. Öğretici metin kısmına bakalım. Öğretici metinler kendi içerisinde 5'e ayrılır. 1. Tarihi metinler, 2. Felsefi metinler, 3. Bilimsel metinler, 4. Gazete çevresinde gelişen metinler, 5. Kişisel hayatı konu alan metinler olmak üzere. Tarihi metinler adından da anlıyoruz arkadaşlar. Tarihi konuları işleyen metinlerdir. Felsefi metinler de yine felsefi konuları işleyen metinlerdir. Herhangi bilim alanında yazılmış olan metinlere ise biz bilimsel metinler diyoruz. Ve geliyoruz gazete çevresinde gelişen metinlere. Arkadaşlar ya varlığı gazete sayesinde olmuş ya da gelişimi gazete bağlı olan metinler olarak bunları sınıflandırabiliriz. Mesela makale, mesela deneme, mesela sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazıları. Zaten haber yazıları, röportaj, işte mülakat, fıkra bunlar gazeteyle birlikte var olmuş türlerdir. Bir köşe yazısını düşünün, yani fıkrayı gazete ve dergi olmadan olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Bunun dışında makale, deneme, sohbet yine bunlar da gazeteyle birlikte gelişmiş türlerdir. Ancak daha sonrasında yazarlar gazete çevresinde yayınlamış oldukları bu makalelerini, denemelerini, köşe yazılarını, mülakatlarını, eleştirilerini vesaire ayrı bir kitapta toplayabilirler. Ama bu eserler hep gazete bünyesinde oluşmuş metinlerdir.
Ve son olarak kişisel hayatı konu alan metinler. Yani merkezinde insanın olduğu metinleri kastediyoruz. Hemen örnek olarak anıyla günlüğü verelim. Bunun merkezinde ne vardır arkadaşlar? Tabii ki kişi vardır, insan vardır. Bu nedenle zaten kişisel hayatı konu alan metinler diyoruz. Yine aynı şekilde gezi yazısı, biyografi, otobiyografi ve mektup da kişisel hayatı konu alan öğretici metinlerdir. Öğretici metinlerin arkadaşlar adından da anladığımız gibi temel amacı öğretmek, bilgi vermektir. Ancak sanat metinlerinde böyle bir durum söz konusu değildir. Sanat metinleri adından da anlayacağımız gibi insanlarda estetik bir zevk uyandırma amacını taşımaktadır. Zaten farklarına birazdan bakacağız. Sanat metinleri de kendi içerisinde arkadaşlar şiir ve olay çevresinde oluşan metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler diyoruz biz edebiyatta şiire. Bu birinci kategori. İkinci kategori ise bir olay anlatan metinler. Arkadaşlar olaylar iki farklı şekilde okuyucuya aktarılabilir. Bir, gösterilerek, iki, anlatılarak. Yani bir olay var. Ben bu olayı görüyorum ve anlatıyorum. Örneğin bir romanda ya da bir hikayede ya da bir mesnevide ya da bir masalda. İşte arkadaşlar bunlar anlatmaya bağlı metinlerdir. Yani bir roman okuduğunuz zaman o olayları gören birisi sizlere ne yapar bunu? Anlatır. Bu nedenle anlatmaya bağlı metindir roman. Ancak tiyatroda böyle değildir arkadaşlar. Gidip bir tiyatro seyrettiğinizi düşünün ya da bir tiyatro metni okuduğunuzu düşünün. Orada arkadaşlar anlatıcı yoktur. Olayları biz bizzat oradaki kahramanların ağzından dinleriz ya da tiyatroda seyrederiz. Dolayısıyla bunlar da göstermeye bağlı metinlerdir. Yine tekrar ediyorum. Tiyatro metnini hemen gözünüzün önüne getirin. Orada kimse size demez Ahmet şunu söyledi, Mehmet şunu söyledi. Hayır, Ahmet iki nokta sözü gelir. Mehmet iki nokta sözü gelir. Yani arada anlatıcı yoktur. Ama romanda yine karşılıklı bir konuşma varsa bile şöyle olur. Ahmet nokta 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 dedi. Mehmet nokta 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 dedi. Yani olaylar dolaylı bir şekilde bir anlatıcının gözünden bizlere anlatılır ama tiyatroda gösterilir. Bu nedenle arkadaşlar ikisini bu şekilde ayırıyoruz. Böylelikle genel anlamda metinlerin sınıflandırılması tablosuna göz attık. Hem bir kez daha tekrar edelim hem de daha yakından göz atalım bu tabloya. Sanat metinleri kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Bir, coşku ve heyecanı dile getiren metinler. İki, olay çevresinde gelişen metinler. Yani merkezinde olayların olduğu metinler. Bu metinler de kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler. Anlatmaya bağlı metinler romandır, hikayedir, masaldır, fabıldır, destandır, halk hikayesidir. Buna mesnevi ve manzum hikaye de ekleyebiliriz. Göstermeye bağlı metinler ise tiyatrodur arkadaşlar. Bizim edebiyatımızda bir modern tiyatro vardır, iki geleneksel tiyatro vardır. Bu nedenle hepsini göstermeye bağlı metin örneği olarak verebiliriz. Gelelim öğretici metinlere. Öğretici metinler de kendi içerisinde 5'e ayrılıyordu. Bir, kişisel hayatı konu alan metinler, yani bir kişinin merkezinde gelişen metinler. Mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı aynen böyledir. İki, gazete çevresinde gelişen metinler. Mesela eleştiri, makale, deneme, fıkra, haber metni, sohbet böyledir. 3. Felsefi metinler, 4. Tarihi metinler, 5. Bilimsel metinler.
Buraya kadar metinlerin sınıflandırılması tablosunu gördük. Şimdi arkadaşlar gelelim sanat metinleriyle öğretici metinlerin özelliklerine ve en sonunda bunların karşılaştırılmasına. Bu son derece önemli çünkü her yerde bir şekilde karşımıza çıkacak bu özellikler. Hemen edebi metinlerin özelliklerine bakalım. Birinci özelliği şu arkadaşlar. Edebi metinler estetik bir heyecan uyandırır. Amacı budur arkadaşlar. Çünkü bir sanattır. Sanatın amacı da estetik bir zevk vermektir. Dolayısıyla doğrudan bir bilgilendirme amacı yoktur edebi metinlerde. Günlük dilden farklı olarak edebi bir dile sahiptir arkadaşlar. Kelimeler yan ve mecaz anlamlı bir şekilde kullanılır edebi metinlerde. Yani çok anlamlılık söz konusudur. Örneğin ayrılık şiirini okuduk. Ben sevgilimden ayrılmışımdır, aklıma bu gelir. Siz anne babanızdan ayrılmışsınızdır, üniversiteye gitmişsinizdir, aklınıza bu gelir. Birisi telefonu tamire vermiştir, aklına o gelir. Birisi memleketinden ayrılmıştır, aklına o ayrılık gelir. Yani bakın burada çok anlamlılık vardır. Kişiden kişiye anlam değişebilir. Bunu ne sağlar? Bunu yan ve mecaz anlam sağlar. Anlatıcıda öznel bir tutum vardır. Yani ben bir şiir yazıyorsam orada nesnel değilimdir, öznelimdir. Kendi duygularımı aktarırım. Estetik bir kaygıyla yazılır. Sanat kaygım ön plandadır. Edebi metinler aynı zamanda özel bir iletişim aracıdır. Yaratıldığı toplumun her türlü duygusunu, düşüncesini, zihniyetini biz bu edebi metinlerde görebiliriz. Ve son olarak özellikle roman ve hikayeler gerçeğimsi yani kurmaca bir yapıya sahiptir. Orada da tabii ki gerçek dışılık anlatılır ama anlatılanlar gerçek hayatta olabilecek şeylerdir. Şimdi bir de öğretici metinlerin özelliklerine hızlıca bakalım. Amaç bilgi vermektir arkadaşlar. Bu bilgiler de nesnel bilgilerdir. Yani 2 artı 2 4. Bitti. Su 100 derecede kaynar deniz seviyesinde. Bitti. İşte öğretici metinlerde bunun gibi nesnel bilgiler vardır. Yoksa 2 artı 2 bence 5 ya da su 95 derecede kaynar gibi öznel değerlendirmeler yoktur arkadaşlar. Kelimeler gerçek anlamlarıyla kullanılır. Neden? Çünkü bana da, sana da, ona da aynı şeyi ifade etmeli öğretici metinler. Ancak yan ve mecaz anlamda olursa o zaman siz de ben de farklı şeyler anlayabiliriz. Buna öğretici metinlerde kesinlikle yer yoktur. Aynı zamanda öğretici metinlerde tanımlar, yer, zaman, miktar gibi somut ve kesin bilgiler yer almalıdır. Anlatıcı nesnel bir tutum izlemelidir. Az önce de vurguladığım gibi bence yer çekimi kanunu yok şekliyle bir öğretici metin olamaz arkadaşlar. Anlatım sade, cümleler kısa olmalı ki herkes anlayabilsin. Sadece bir kesim anlamasın. Yine öğretici metinlerde terimlerin ve teknik kelimelerin yoğun bir şekilde kullanıldığını görmekteyiz. Söz sanatlarına kesinlikle yer verilmez. Anlatım açık ve net olmak zorunda ve kurmaca kesinlikle söz konusu değildir. Tamamen gerçekler olmalıdır. Böylelikle öğretici metinler ile sanatsal metinlerin özelliklerini gördük. Ama video bitirmeden önce şöyle özet bir karşılaştırma yapmak istiyorum arkadaşlar.
Bu bilgi zihnimize daha net otursun. Mesela gerçeklik yönüyle karşılaştıralım. Demişiz ki edebi metinlerde gerçeklik vardır ama kurmaca bir gerçeklik vardır. Yani bir roman okuyorsunuz, orada yaşanabilecek olaylar vardır ama tabii ki gerçek yaşamda olmamıştır. Onu yazar kendi zihninde kurgulamıştır. Ancak arkadaşlar öğretici metinlerde mutlaka gerçekler olmalı, gerçeklerin dışına çıkılmamalı. Amaç olarak bakacak olursak edebi metinlerin amacı insanlara estetik zevk vermek. Yani onların güzellik duygusuna hitap etmek. Bir roman okurken bir okurun atıyorum 3 saat 5 saat bu dünyadan uzaklaşıp o olaylardan zevk almasını sağlamaktır. İşte edebi metinlerin amacı budur. Ancak öğretici metinlerin adından da anladığımız gibi amacı bilgi vermektir, öğretmektir. Üslup olarak bakacak olursak anlatım süslüdür edebi metinlerde. Çünkü estetik olarak insanlara bir zevk vermeniz gerekiyor. Bir şiir yazdınız, seni seviyorum demek yerine onu daha süslü hale getirmeniz gerekir. Ancak arkadaşlar öğretici metinlerde sade bir üslup olmalıdır. Sanata, süse kesinlikle yer yoktur. Anlatım açısından bakacak olursak anlatım özneldir edebi metinlerde. Yani yazar kendi duygularını, hislerini, hayallerini, düşüncelerini aktarır. Ancak öğretici metinlerde böyle olmaz. Anlatım nesnel olmak zorunda. Kelimelerin anlam yönüyle bakacak olursak edebi metinlerde yan ve mecaz anlamlarla yoğun bir kullanım karşımıza çıkar. Ancak arkadaşlar öğretici metinlerde kelimeler gerçek anlamlı bir şekilde kullanılmak zorunda. Yan ve mecaz anlama öğretici metinlerde kesinlikle yer verilmez. Eğer verilirse zaten amaçtan çıkılmış olunur. Amaç nedir? Amaç herkese aynı şeyi anlatabilmek, bilgi vermek. Ama siz kelimeleri gerçek anlamdan uzaklaştırırsanız bu amaç da gerçekleşmeyecektir. Ve bu bilgiyle birlikte bu dersimizin sonuna geldik. Öncelikle metinlerin sınıflandırılması tablosuna göz attık. Sonra edebi metinlerin, daha sonra öğretici metinlerin özelliklerine hakim olduk. Ve en sonunda da şu slaytta da gördüğünüz gibi bu iki metin türünün özelliklerini karşılaştırdık ve bu bilgilerimizi daha kalıcı hale getirmeye çalıştık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşırsınız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Derslerimde kullanmış olduğum bilgilerden hareketle PDF çalışma kağıtları hazırlamaya devam ediyorum. Onları da ücretsiz olarak bu videonun açıklamalar kısmındaki linklerden indirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu da bizlere katkı sunar. Öyleyse bir sonraki derste tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.